İlk 8'i böyle bir maçta bir de. Yani kendisiyle çekişen, üstünde olan rakiplerle oynar, bir şey olur. Yani rakibinde ilk 8 iddiası vardır.
Ayrı konu.
Böyle kıran kırana bir maç olur. Ama <clears throat> kel alaka bir takım. Yani dolayısıyla yani hakikaten başım ağrıyor. Yani gündüzde başlayan baş ağrısı maç boyu da devam etti.
Değil mi hocam? Maalesef.
Yani maçın kaderini değiştiren adamın da yani futbolu bırakma yılı olarak gözüküyor bu yıl.
Muslera mı hocam?
Efendim? Hayır. <clears throat>
Ha, Yarmolenko.
Yarmolenko'dan bahsediyorum.
Yarmolenko. Evet.
Yani ikinci yarıda oyuna girdi. Yani ne kadar ciddi hata var desen Dinamo Kiev'in belki gol yüzdesine vuracak olursan belki bu grupta oynanan maçlarda girdiği pozisyon ve attığı gol itibariyle birinci sırada olabilir.
Olabilir hocam.
Yani girdiği 4-5 tane gol pozisyonunun 3'ünü gole çeviren, yani girdiği de değil, yani bir tanesi kornerden oldu.
İstatistiklerini biraz da. Evet. Hocam kaçan gol hatırlıyorum, düşünüyorum Dinamo Kiev adına. Yok gibi bir şey yani.
Yok ki bir tane vuramadıkları bir top var.
Bir tane, evet.
Onun dışında yani doğru dürüst şeyleri yok, atakları yok yani.
Hocam istatistikler de geldi. Yani akıl alır gibi değil. Ama tabii şimdi topla oynama Kiev 52, Galatasaray 48. Şut 6 denemesi var Kiev'in. 3 tane kaleyi bulan şutu var. 3 de gol olmuş hocam.
İşte
Galatasaray'ın 24 şutu var. 8'i kaleyi bulmuş. 3 gol çıkarabilmiş. Gol beklentisi Galatasaray'ın 3.21. Dinamo Kiev'in 0.98. Yani bir gol bile beklenti yaratamamışlar aslında.
0.98. Şimdi Galatasaray kalesine öyle veya böyle vurulan 6 toptan 3 tanesi gol olmuş.
Gol olmuş.
Yani bu %50 futbolda inanılmaz bir rakamdır.
Evet.
Yani o %50'yi Galatasaray yapsa 12 tane gol atması lazım.
O gol attı. <laughs> Evet.
Yani.
Hocam mesela pas sayıları da aşırı farklı değil. Pas isabeti de yakın. Orta tabii Galatasaray'ın 31 denemesi var. Hocam bu işte Osimhen'i anlatmıyor mu bu?
Hele maçın sonunda Osimhen'in yani kalecinin üzerine vurduğu bir top var. O yani bugünkü maçın kaderiydi.
Evet.
Yani ancak gol olmaması için oraya gitmesi lazımdı. Kalecinin kucağına gitti.
Evet.
Onun dışında tabii ki yani iyi vuramadıkları toplar da var.
Çok net pozisyonlu.
Kalecinin kurtardığı top var ama yani net bir şekilde bir defa şeyin ikili mücadelelerin çok olduğu ve tabii buna paralel olarak da kartların çok olduğu.
Evet.
9 tane kart çıkıyor maçta.
9 tane kart çıkmış.
Az
Sadece ikisi itirazdan yanlış. Evet. Osimhen ve şey itirazdan.
fark etmez yani.
Gerisi faul kartları hocam.
Ki bana göre o pozisyonda ayrıca faul de değildi. Yani o futbolun doğasında olan bir hareketti ama onlar da kart getirdi.
Çarpışma.
Yani Galatasaray kendi sahasında yani 36 takım içerisinde 36. olan takıma karşı topla oynama oranında geride kalıyor.
Evet.
Bu normal bir şey değil yani. Bu normal bir şey değil. Ya yok ya şeyden daha ya ilk puanını alan bir takımdan bahsediyoruz.
Evet hocam şimdi onu anlatmak, onu sormak istiyorum ben de size. Hani şimdi biz çok kuzey takımı gördük. Şeyler, evet yetenekleri kısıtlı ama çok koşarlar, çok mücadele ederler, çok planlıdırlar. Şimdi Dinamo Kiev'de böyle bir oyun gücü de görmedik hocam.
Yok ülkesinde yok yani çalışma şartları fevkalade zor.
Zayıf bir takım.
Yani ülkesinde maç oynamayan bir takımdan bahsediyoruz. Dinamo Kiev dediğin zaman yani Sovyetler zamanında bu takım Avrupa'nın en iyi takımlarından biriydi.
Biriydi.
Yani Ukrayna Sovyetlerden ayrılmadığı dönemde zaten Sovyetler Birliği'nde her şimdi ülke vasfına sahip olan her ülke futbolcusu Sovyetler Birliği takımında yani Rusya'da oynuyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar da çok güçlü bir takımdı. Yani Katar'ıydı. Rus futbolunun Katar'ıydı Dinamo Kiev.
Hı hı.
Ama özellikle son Rusya Savaşı'ndan sonra darmadağın oldular.
Tamamen
Nerede çalışıyorlar, nerede maç oynuyorlar, nerede transfer yapıyorlar. Zaten o maddi güçlerini de bu şartlarda kaybettiler.
kaybettiler.
Yani neredeyse yabancıları yok gibi oynuyorlar. Halbuki Dinamo Kiev her zaman yani özellikle Brezilya futbolundan beslenen bir takım. Dolayısıyla oradan birçok futbolcuyu da çok ciddi rakamlarla Avrupa'ya, büyük liglere satan bir ülke takımı Dinamo Kiev ama yani bugün Galatasaray belki de yani bu yılın lig dahil yani Hatay maçı dahi bu kadar sürpriz değil.
Öyle mi diyorsunuz hocam?
Evet.
Hatay'da hani ligde sondan bir üst sırada yer alan bir takım. Bu maçın ondan daha büyük sürpriz olduğunu belirtiyorsunuz.
Bu daha büyük sürpriz. Bu daha büyük sürpriz.
Bir de hocam maç içi hikayeye baktığımızda da yine şimdi Galatasaray'da bu yıl bu bir sendroma dönüştü diyebiliriz. Yine 3-1'den yani iki farklı galibiyetten bir geri dönüş var.
3-0'dan da dönüş var.
Kasımpaşa, onda aynen öyle.
Kasımpaşa maçında.
Kasımpaşa var. RFS maçı var hocam, o Rigas maçı 2-0'dan 2-2
Evet. Yani o Rigas'ta da sonlarda 30'larda falan olması lazım.
2-0 olmuştu.
2-0 olmuştu. Döndü maç. Yani Galatasaray belki de yani puan kayıplarını Rigas'ta 30'larda olması lazım. Varsa son sırayı bir verseler yani şeyin olduğu, Dinamo Kiev'in olduğu bölümü bir versinler puan durumu.
Puan durumu. Tekrar puan durumunu getirelim ekrana.
Rigas'ın oralarda olması yanılmıyorsam.
Evet hocam, bir üstte olması lazım. Yok.
Yani 32
İkinci sayfayı verelim arkadaşlar.
ikinci sayfa Evet, 34.
Ya 34 hocam.
Yani Galatasaray 4 puanı 34 ve 36.
2 puanı var.
sıradaki takımlara verdi. Galatasaray'ın işte demek ki ya bu takımları yani ciddiye almıyor desem yanlış olur. Yani iyi konsantrasyonla bu oyunlara başlamıyor. Yani bu rakipleri herhalde zaten durumuna bakıyor. Bir tanesi <clears throat> yani puanı 2, bir tanesinin 0. Rigas'ta oynadığı zaman puanı 1 mi 0 mıydı onu da bilmiyorum.
Hocam sıfırdı çünkü ilk puanını Galatasaray'dan aldı.
İlk puanı Galatasaray.
Bir de Anderlecht'le kendi sahalarında berabere kaldılar.
Evet, ilk puanlarını biri birinci puanını Galatasaray'dan, diğeri de birinci puanını Galatasaray'dan aldı.
Evet.
Zaten toplam aldıkları puan 1 ve 2.
Aynen öyle.
Şimdi Galatasaray şimdi bu tabloya bakıp nasıl yani başını taşlara vurmasın mümkün değil.
Yani hocam biz çok sonuç odaklı gidiyoruz. Şimdi Galatasaray PAOK maçında hatırlıyorum ben muhteşem, gerçekten çok iyi bir oyun oynadı. Tottenham maçı şüphesiz çok iyi bir oyun oynadı. Galatasaray'ın Avrupa'da 2 tane
Tottenham maçı. Özellikle Tottenham maçı.
o maçta çok iyi oynadı. Ama hocam Elfsborg maçını hatırlayın. Elfsborg da zayıf bir takım. Yani 24. sırada 7 puanı var.
Evet tabii.
Hani çok şey değil ama zayıf bir takım. RFS maçı, Dinamo Kiev maçı, AZ Alkmaar deplasmanı. Ya bunlara da deplasmanda Galatasaray'ın henüz galibiyeti yok.
Yani
Aslında
çok garip bir tablosu var Galatasaray'ın. Yani hakikaten grupta yani şu anda ilk 8'de olması, şu şeye baktığın zaman kime puan kaybetti diye normalde Galatasaray'ın orta sıralarda falan olması lazım.
evet. Puan değil mi hocam?
Bu duruma baktığına göre.
Evet.
Ama yani Tottenham'ı burada sen yani hapset, yani harika, yani mutlak hegemonya kur ve daha farklı kazanabileceğin bir maçta öyle bir galibiyet al.
Hegemonya kur oyunda.
Gel buradaki bu takımlara kaybet. Şimdi bunun yani kıyaslama yaptığın zaman bir yere koyamıyorsun. Yani birbirini tutmayan kıyaslama tutmaz.
Evet.
Yani şimdi Galatasaray burada Tottenham'a puan kaybetse, yani Tottenham'la 3 berabere kalsa hiç kimse Galatasaray bunları nasıl yenemedi demez.
Diye bakmaz, düşünmez.
Bakmaz ama yani bugün kaybettiği, yani ilk puanını alan bir takımdan bahsediyoruz.
Bir gol atmışlar.
Yani 7 tane maç oynamış, bir tane gol atmış. Bugün 3 tane gol atmış ve kendi sahanda atmış.
Evet.
Yani bunun tartışılı bir tarafı yok.
Hocam hani bazen futbolda şanslar vardır. Rakip bir başlar, bir kafaya bir gol olur, bir olur 2-0 öne geçer, sonra dönersin. Bu o da değil. 2-0 öne Galatasaray geçti. 3-1'i buldu.
Hocam ne peki bunun? Yani şimdi tabii ben bu trend olmuş konuları, yani herkesin gördüğü konuları konuşmayı çok sevmiyorum ama bunu yani Galatasaray'da bir kolay gol yeme problemi var.
Var.
Yani çok kolay gol yiyor Galatasaray ve neredeyse gol yemediği maç yok.
Evet.
Arkadaşlar bir bakar sonra Galatasaray kaç maçtır gol yiyor, ben de bakmaya çalışacağım. Temel sebep bu mu hocam? Yani Galatasaray'ın oyunu mu problemli, defansı mı problemli? Hani bu bahsettiğiniz çelişkili tabloyu yaratan ne sizce?
Şimdi Galatasaray'ın yediği golleri bir hatırla.
Hocam birinci gol sağ kanattan getirdi oyuncu. Hatta çıktı gibi gördük biz, biraz taça çıktı gibi gördük.
Evet.
Sağ kanattan getirdi, içeri çevirdi.
İçeri geldi. Muslera'nın eline çarptı.
Çarptı.
Girdi. Gol oldu.
Gol oldu.
Diğer iki gole bak.
İkinci gol
Bir korner atışında ikinci direkte Yarmolenko topa rahat, pek rahat değildi ama çok akılcı bir vuruştu.
bir kornerden oldu. Arka direk. Rahat vurdu.
Önünde rakibi vardı. Önüne ayağını soktu. Onun müdahale etmesine imkan tanımadı. Şeyde de yani Galatasaray'ın en iyi hava topçularından birinde 3.
Davinson Sanchez.
golde de yani Sanchez'in yanından şey yapması, yani Sanchez orada o topa nasıl temas edemedi, nasıl yükselemedi veya önde kaldı, onun da tartışması. Yani yediği goller bunlar.
Evet.
Yani ben ilk topu çizginin dışında gibi gördüm ama yani neticede var, onlara müdahale eder öyle bir şey varsa.
Çok net olsaydı
Çünkü çok neti falan yok yani flusu yok o pozisyonda.
doğru diyorsun.
Ya dışarıdadır ya içeridedir. Yani 2 milim.